Deniz, hadi topları renklerine ayıralım anneciğim, olur mu? Teyze sana yardımcı olsun, olur mu anneciğim? Hadi bakalım. Önce yeşilleri toplayın. Hadi anneciğim.
Hadi sen de bana
Bak teyzeye yardım et annem. Evet, o yeşil. Koy yeşil topları buraya, tamam mı? Buraya koyun. Aferin. Teyzeye alkış. Hadi sen de yardımcı ol teyzeye. Hadi bul anneciğim. Başka nerede var yeşil top? Hadi göster yeşil top hani anneciğim? Hani bebeğim yeşil toplar? Hani? O sarı. Sarı.
bu yeşil.
Aa, evet o yeşil anneciğim. Yeşil top. Al hadi yeşil topu. Aferin oğluma. Aferin. Hadi buraya bırakacağız anneciğim. Teyze yeşil topları buraya biriktiriyor. Evet anneciğim. Aferin. Aferin Deniz'e. Evet, hadi sen yardımcı ol teyzeye. Başka nerede var? Haydi bakalım anneciğim, devam et.
Al bunu buraya koy Deniz. Buraya koy. Buraya koy. Bunu da al buraya koy.
Koy anneciğim. Aferin sana. Aferin oğluma. Deniz yeşil toplarını biriktiriyor. Aa, dağıttı Deniz. Ne yaptın oğlum? Ta yaptın. Aa. Teyze biriktirdi, sen de dağıttın mı? Aa. Sen de kırmızı topları biriktir anneciğim. Hani kırmızı top? Evet, o kırmızı top. Evet anneciğim. Sen de onları oraya koy hadi. Teyze yeşil topları, sen kırmızı topları, olur mu?
Bu yeşil buraya.
Deniz de kırmızı toplarını biriktiriyor. Aferin Deniz'e. Teyzesi de yardımcı oluyor. Hadi anneciğim. Aa, ne yaptın? Ben de sana atarım o zaman. Al sana. Al sana. Ay korktum. <laughs> Aa, Deniz nerede? Deniz nerede? Aa, teyzesi buradaymış Deniz. Kırmızı topun arkasına saklanmış teyzesi. Aa. Aa, gitti top. Sen toplarla oynamak mı istiyorsun? Biriktirmeyecek misin? <laughs> Ne oldu? Deniz mavi toplarını da biriktirdi. Deniz, nereye gidiyorsun anneciğim? Deniz? Aa, toplar burada kaldı anneciğim. Topların burada kaldı. Teyze seni bekliyor. Bak teyze seni bekliyor. Gel anneciğim, gel. Gel anneciğim. O zaman teyzeyle biz oynayalım, değil mi teyzesi?
Aynen.
Biz oynayalım. Sen oynama, gelme. Sen orada bekle. Gel.
Benim.
Aa, kafasına değdi. Hadi bakalım sarı topu da at. Sarı top da at, sarı top. Hangisi sarı top? Teyze sana veriyor. Aa, ben tuttum. Bak teyzenin verdiği topu al. Buradan bunun altına atalım mı? Gidebilecek mi? Aa, gitti. Gel teyzesi, buradan at, denize değmeden atabilmeyi dene. Olmadı. Aferin teyzeye. <laughs> Aa, Deniz de yapamadı. Hadi Deniz. Aa, ne yaptın sen? Aa. Yap bakalım hadi, topu çevir bir, nasıl çevirdin? Aa.
<laughs>
Hadi sen de at. Buraya dizeyim.
Hadi sen de teyzeye doğru at anneciğim. Teyze yakalasın senin attığın topları. Aa evet, çok güzel bir fikir. Teyze şimdi oraya dizecekmiş. Sıra sende, tamam mı? Sen de elindeki topla oraya atacaksın. Tamam mı anneciğim? Olmadı. Bir daha dene anneciğim. Bir tane daha dene. Al bir tane top. Top al anneciğim. Eline top alıp fırlatabilirsin. Dizmesini mi istiyorsun? Bakalım ne yapacak Deniz? Ne yapacaksın annem? Hadi yap bakalım, görelim. Vur o topla, dağıt hadi hepsini. Vur anneciğim. Olmadı. Tekrar dene anneciğim. Bir tane daha dene. Aferin. Yine olmadı. Tekrar dene anneciğim. Al, ben sana veriyorum bu topu. Bunu al.
Aa.
Birazcık oldu. Aferin sana. Tekrar dene anneciğim. Al. Al anneciğim bunu. Ayağınla yap o zaman. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Top gibi yaptın mı sen de? Aa, biz de elimizle yıkarız değil mi oğlum? Aa, topları hep dağıttı. Nasıl toplayacağız onları biz? Aa, Deniz. Bunlar kaldı. Bunları da ben dağıtayım mı? Evet. Ne yapıyor teyze? Al sen de at havaya at hadi. <laughs> At teyzesi, Deniz'e hepsini atalım. Sen de at anneciğim, sen de teyzeye at hadi anneciğim. Aa, teyze sana ne yapıyor? At anneciğim. At hepsinden at sen de. Aa, Deniz kızdı. Atarız, bize ne? Al sana Deniz. Al sana Deniz. Sinirlendin mi? Çok sinirlendi Deniz. <laughs> Hayır, sinirlenmemiş. Al sana Deniz. Sen oynamazsan eğer biz de seni böyle top savaşına tutarız. Al sana. Sen atmayacaksın mı bize? Atmıyor musun bize? Deniz topların arasında kaldı. Deniz. Küstün mü sen bize? Ha? Küstün mü anneciğim? Deniz top sakladı. Deniz topunu sakladı. Aa, orada değil ki. Nerede biliyor musun? Burada. Bak. Aa.
Koyalım.
Sen de anneciğim el salla. Bay bay.